Ünlü ismin gizli aşkı olay yaratacak. Efsane oyuncu Türkan Şoray'ın kızı Yağmur Ünal, Bodrum'da hem yaz hem de aşk sezonunu açtı. otuz beş yaşındaki güzel D J Can Balta ile aşk yaşamaya başladı. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Türkan Şoray ile Cihan Ünal'ın kızları Yağmur Ünal yeni bir aşka yelken açtı. Yapımcılık işinde de birçok başarıya imza atan otuz beş yaşındaki Ünal, İstanbul'daki iş hayatına mola verip kendisini Bodrum tatiliyle ödüllendirdi. Burada da dostlarıyla buluşan Ünal, gönlünü D J Can Balta'ya kaptırdı. Çiçeği burnunda çift önceki gün Kulüp Marvi'de keyif yaparken dikkatli gözlerden kaçmadı. Ünal ve Can Balta aşklarını şimdilik gizli yaşamayı tercih ediyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.